Çocuk gelişiminde en önemli aktörlerden biri oyunlar. Tabii oyunlar da çağa ayak uydurdu ve biraz uzak kaldıysanız bu sanal dünyayı tanımak hakikaten zor. Bu zorluklara şimdi bir de istismar tehlikesi eklendi. Dünya ünlü oyun Roblox bugünlerde uygunsuz içerik skandalıyla gündemde. Tehlikenin boyutlarını, ebeveynlerin çocuklarını korumak için neler yapabileceğini sizin için araştırdık.
Bilgisayar oyunlarını çok oynuyorlar mı?
Ne yazık ki evet. Çocuklar alıyorlar, telefonları alıyorlar, tabletleri alıyorlar.
Hemen hemen her çocuğun oynadığı, oynamasa da bildiği Roblox'ta istismar skandalı yaşanıyor.
Roblox dediğimiz oyun klinikte gelenlere göre beş yaşa kadar inmiş gözüküyor artık.
beşten elliye her yaştan insan Roblox oynayabiliyor. Bu durum özellikle çocuk oyuncular için ciddi riskler doğuruyor. İşte oyundan paylaşılan bu karelerde çocukların o oyun içerisinde kötü niyetli yetişkin oyuncular tarafından nelere maruz bırakılabileceğinin ispatı.
Pedofili birisi cinsel içerikli oyunlar üretebiliyor ve karşısındaki kişi çocuk olabiliyor.
Cinsel istismar ve pedofili görüntüleri dünyada geniş yankı uyandırdı. Çocukları Roblox oynayan anne babalar endişeyle çocuklarının oyunda neler yaptığını takip etmeye başladı.
Ebeveynlerin yaptıkları en büyük hata oyun dünyasında çocuklarını yalnız bırakmak.
Ben anlamam, ben bilmiyorum demek ebeveynin böyle bir lüksü olmamalı.
Şirket aslında çocukların oyunda hangi kısımlarda aktif olabileceğini kontrol etmek için de ebeveynlere bir seçenek sunmuş. Ancak bu bölümünde geliştirilmesi üzerinde çalışılıyor. Ailelere düşense teknolojik okuryazarlıkta denetim konusuna yeterince hakim olabilmek.
Oyun içeriklerini zaten ilk önce kendim test ediyorum.
Roblox oynuyor musun?
Oynuyorum ama babam siliyor.
Ona baktım, çok uygun değil bize.
on altı yaşın altındaki hiçbir çocuğun oraya girmesi engellenmeli bir şekilde. Akranlarına karşı zarar verme, sosyal kaygı, içe kapanma, korku, depresyon düzeylerinde artış meydana gelebiliyor. İleriye dönük ciddi etkileri var.
Metaverse'e bir araba dersek Roblox o arabanın tekerinin icat edilmiş hali diyebiliriz. Bu çok daha yaygınlaştığında bu tarz problemlerle daha fazla karşılaşmamak önlemlerinin bugün alınıyor olması gerekiyor.
Bu noktada en büyük sorumluluk oyun geliştiricilerinin. Uzmanlara göre geliştiricilerin platformlarında oluşturdukları yaş kısıtlamasını daha ciddi bir şekilde denetlemesi ve hatta yapay zekayı da devreye sokması gerek.
Yapay zeka bu tarz bir faaliyeti tespit edip e, hemen blok koyabilir ve sadece bir kutucuğu tıklayarak on yaşından büyüğüm, on sekiz yaşından büyüğüm gibi seçenekleri seçerek oyunun içerisine girebiliyoruz. Detaylı bir şekilde çocukların yaşları doğrulanmıyor. Yine burada yüz tanıma sistemleri kullanılıyor olabilir.